Evet arkadaşlar, şimdi Google'a giriyoruz. Google, Google'a Roblox yazıyoruz. Evet. Sonra ilk çıkana basıyoruz. Şuradan. Hadi açıl. Heh. Arkadaşlar, Google'dan girmeniz önemli. Buradan da alttaki Create Browser'e basıyorsunuz. Üstteki, e, üsttekine basmıyorsunuz. Buradan giriyoruz. Ben önceden e, şifremi ve şey, e, adımı yazmıştım arkadaşlar. Siz de şifrenizi ve adınızı yazın, girersiniz. Buradan arkadaşlar Google'da üç nokta var biliyorsunuz. Ve e, sağ üstteki üç noktaya basıp buradan masaüstü sitesini açıyoruz. Evet. Açılıyor. Açıldı. Evet. Arkadaşlar, şimdi buradan Create'e basıyoruz. Dur bir basabilirsen. Şuradan Create'e basıyoruz. Bastım mı? Ha, Create'e bastım. Ve şimdi arkadaşlar buradan tişörte basıyoruz. Açılıyor. Evet, burada benim yaptıklarım var. Böyle. Neyse, açılsın şura. Açılsın. Açıl. Heh. Buradan arkadaşlar dosya seçe basıyoruz. Sonra alttaki dosyalara basıyoruz ve fotoğraflar açılıyor. Ve buradan fotoğraflarınızı seçiyorsunuz. Ben seçeceğim. Yaptığım videolar bunlar. Aa, yanlışlıkla bastım. Bir şey. Yeni geliyorum ben. Ve ben hangisini bassam yapsam.
Ya da arkadaşlar durun bir dakika. Ben Pinterest'ten almayı unuttum. Arkadaşlar ilk önce Pinterest'ten şey foto alıyorsunuz. Foto alın. Buraya yazın ki şöyle benim yazdığımı yazın. Hı. Eğer arkadaşlar erkek istiyorsanız buraya boy yazın. Eğer kız istiyorsanız buraya girl yazın. Ondan sonra buraya foto yazalım. Şöyle çıkacak. Ve böyle çıktı arkadaşlar. Google'dan da alabilirsiniz. Aynı şekilde. Ben şimdi seçeceğim buradan. Bir sürü var. Çok güzeller. Hmm, hangisi seçsem? Hepsi çok güzel. Hmm, ben şu ya da üstten bakayım, işte beğendiğim vardı galiba benim. Çok yukarı çıktım. Dur. Arıyorum arkadaşlar. Ben seçeceğim bir tane. Tamam. Şu olsun. Buna basıyoruz arkadaşlar. Sonra şurada üç nokta var sağ üstte. Oraya basıyoruz ve buradan görüntü indir yazıyor, basıyoruz. Ve tekrardan buradan Google'a giriyoruz. Şimdi. Heh, fotoğraf geldi. Evet. Şimdi arkadaşlar o fotoğrafa basıyoruz. Ve şimdi buraya ad yazmamız gerekiyor. Burada diyor ki tişörtün adı diyor. Biz de buradan şuna basıyoruz böyle. Böyle. Ve ad koyuyoruz. Mesela ben ne koysam? Dur bir dakika. Ne yazsam? Arkadaşlar öyle böyle düşünmeden klavye yazacağım. Sonra arkadaşlar buradan şu tike basmıyoruz. Bakın tike basarsınız böyle olur. Bu yazı çıkar. O yüzden tike basmadan yazacaksınız. Şöyle tekrardan klavye yazalım. Bakayım. Klavye. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan e, hani e, şey e, telefonlarda veya tabletlerde e, üçgene tersi olur. Buna basıyoruz ya da arkadaşlar boşluğa basıyoruz. Ben boşluğa basacağım. Heh, boşluğa basıyoruz ve buradan da yükleme, Türk dizisi yüklemeye basıyoruz ve aa olmadı. He, diyor ki e, adınızı e, başka seçin diyor. Yani adı adı kabul etmemiş. O yüzden yine ben baştan yapacağım. Bu hep bende oluyor ama. Yani size olduysa saçırm, e, şaşırmayın. Ben buraya yazacağım.
Hmm. Elma. Aklıma gelen tek şey bu. Elma. Elma yazdım ve buradan yeni yüklemeye başarım basıyorum. Bakalım bu sefer olacak mı? Yes! Arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar birazcık bekleyin burada birkaç dakika. Bekleyin birazcık şöyle. Bekleyin. Bekleyin, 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 bekleyin. Sonra böyle böyle silin, silin, silin her şeyi silin. Silin. Arkadaşlar şimdi Roblox'a girelim. Açılıyor. Arkadaşlar şimdi buradan aşağıdaki karakterimize basıyoruz. Açılsa tabi. Açılsa. Evet. Şimdi buradan burada şunu basıyoruz ve buradan Clothing'e basıyoruz. Basıyorum olmuyor. Bazen oluyor böyle şeyler Roblox'ta. Ve şu anda ve şimdi buraya Classic tişörte basıyoruz. Ve tişörtümüz burada. Çok güzel oldu.